Selamünaleyküm. Şimdi Adapazarı'nın Kemaliye diye bir köyündeyiz.
Pamukova.
Pamukova olur mu lan? Pamukova'da ilçe. Pamukova'nın köyü Salak burası. Böyle eşekler, inekler, böyle bakıcı bir insan. Gene bizim grup Apuç. Bu sefer direksiyonda Apuç. Arkada şişman, onun arkasında maymun. Bu da ben Ahmet.
Maymun oğlum maymun.
Adamın da asabını bozmadan. Buranın çilekleri meşhurmuş. Dün gece Öküz Boğan, Öküz Yatağı köyünde kamp yaptık.
Bağırarak konuş.
Öküz yatağı ama biz yattık orada. Kamp kurduk, çadır kurduk.
Kankiş yatağı oldu.
Kankiş yatağı aldı. Sayda kavurma yaptık akşam. Büyük ateş yaktık. Kimseye söylemeyin. Devletin odununu yaktık. Bir ton.
Şöyle odunları göster.
Ha böyle odunlar. Bunu mesela 5'te birini yakmışız herhalde. Bayağı bir 25 saat falan yaktık. Adamın da asabını bozmayın o zaman.
Bir kelimelerimizden
Ve direkt.
Ana
Oy! Ay!
Allah!
Ay!
Dur videomu dur.
Oy! Oy! Ana önemi!
Ana anami.
Ana özlemi.
Ana anami. Ömer'in topi.
Hasan'ın pisi.
Yakup'un oğlu.
Nuri'nin orospisi.
Ananızın ami.
Evet çocuğum.
Hepinizin ami.
Kapat amına koydum. Ha kuzular delirişler.
Ne?
Kapat amına koydum.
Sebep? Ve adamın namına gollar vallahi.
Adamın da.
Oy ananın onları, vurdu kırdı camları, atladım tutamadım, sikecektim ananı, anam bana vermeyin, istesem de vermeyin. Ama boku çıktı yeter.
Ama ne oldu?
Boku çıktı, kapatıyor.
Kapat amına koydum dedik ya.
Hüseyin'le bir dakika.
Kapat amına koydum.
Virajı kaç liraya Hüseyin'le?
Kapat amına.
20 metre ötede.
Kapatacakmışız amına koyayım. Hep ağzıma sıçayım ben.
Ben Hüseyin'le ananı sikeydim.
Boku bu sefer hakikaten boku çıktı.
Hüseyin'i
Ya yolu kaybettik.
Yok yolu kaybetmedik amca. Hüseyin ne?
Yine boku çıktı, ben kapatıyorum. Artık kapatıyorum.
Bok işte.